Bugün sizlerle beraber Roblox Murder Mystery üç oynuyoruz. Kardeşim de şimdi geliyor. Acil acil geliyor. Ice Dragon'a hoş geldiniz. En sevdiğiniz renk nedir? Ice Dragon diyorum. Ice Gamer'a hoş geldiniz. Dragon ve Gamer bizim aynı şeyimiz. Gamer Dragon, Ice Gamer Dragon, Ice Gamer. Ice Gamer'a hoş geldiniz. Adımı değiştireceğim. Ice Dragon yapacağım. Belki. Arkadaşlar Ice Dragon adım olsun yoksa şey bilmiyorum da. Ben böyle seviyorum arkadaşlar. Ice güzel. Kardeşim de geliyor şimdi arkadaşlar. Bekleyelim. Bekleyelim arkadaşlar. Kardeşim geliyor şimdi üçe.
Merhaba arkadaşlar.
İki mi olsun, üç mü gelsin?
Üç geldi. Merhaba arkadaşlar, ben de geldim videoya.
Arkadaşlar ee, birkaç tur sonra ikiye gireceğiz ama V I P olmuyor. Çünkü nedeni söyleyeyim, iki içerik üretmemiz gerek.
Ömer.
Mad City geliyor yakında. Mad City videomuz geliyor yarın.
Let's get it.
Gelmek istiyor musun videoya peki Mad City?
Let's go, let's go. İstedim.
Ne?
İstedim. Ömer, ben sana açtım neredeyse Golden Blaze çıkıyor. Bana çıktı.
Buradan. Hmm.
Hazırlıktım.
Hadi bakalım.
Let's go, let's go, parayla
Arkadaşlar burada çıktım ilkten. Şuradan. Ey şunu alayım bir. Allah seni çarpsın be. Allah seni çarpsın be. Lan alayım dedim ya.
Ömer, videodayım.
Bana ne be? Arkadaşlar şuna arkadaşlar şuna kanalına abone olmayın be.
Atıyor. Ben senden çıkıyordum neredeyse.
Be.
Senden yanlışlıkla çıktım, sonra seni üzmemek için tekrar girdim. Senden çıkacağım ben.
Çıkarsam ben de senden çıkarım.
Beni sevmiyorsun.
Sıfır abonen olur.
Sen beni sevmiyorsun çünkü.
Seviyorum da böyle yapılmaz ama alayım dedim. Seni Allah seni çarpsın be.
Amin de beni.
Amin.
Ben de dedim şey.
Al lan. Noob. Allah'ın mı bu? Allah seni lan. Arkadaşlar ben burayı koymayacağım. Koyabilirim de koymayacağım. Şu kanalına abone olmayın. Turtiz Ebro.
Evet arkadaşlar, ben kanalımın adını değiştirdim. Tileç Ebru yaptım.
Yemin et.
Tileç Ebru'ya abone olun.
Yemin et.
Tileç Ebru'ya abone olun.
Olmayın arkadaşlar.
Adı Tileç Ebru.
İlk bir tane daha var galiba. Bir tane daha açmış kanal. Ben bunun kanalına zıkkım yaparım. Neyse arkadaşlar.
Let's go, let's go, parlamanasa nerede oldun?
Lan! Noob!
Allah seni çarp. Allah seni çarp.
Beni zaten çarpacak.
Evet. Anana bir saniye. Derila derilina anca.
Arkadaşlar şunun kanalına zıkkım abone olun.
Ömer bak. Rainbow sende bak bunlar ne çıkıyor. Bak.
Neyden? O ne lan? Oy güzelmiş arkadaşlar. I wanna get you, bara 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 get you.
Bir de daha önce şu neon falan.
Z Z Z Market. I wanna rocket. Gel buraya. Bu sefer affetmeyeceğim. Bu sefer affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim de. de, de, de. Uğur var. Çocuk şiddetini alıyor. Ah. Arkadaşlar burada durdurmam gerek.
İşte.
Tamam arkadaşlar geldim. Bunu Ebru az önce beni dövdü de ben onu şimdi videodan kovacağım. Git lan! Arkadaşlar bu turdan sonra ben şeye gireceğim.
Ya hesabımı kapatırım.
Lan ne nasıl kapatırsın?
Sen
Bu turdan sonra arkadaşlar çıkıyoruz, normale gireceğim ben. Gel gel lop. Za! Tamam arkadaşlar burası bitti.
Anana bir saniye.
Arkadaşlar şimdi Murder'da görüşürüz. Ben burada videoyu durduruyorum.
Oğlum bir.
üç, iki.
Bekle.
Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan geldik Murder Murder'e.
Bana hapşırdım, bana çok yaşa.
Arkadaşlar çok yaşa Ebru dur. Arkadaşlar geldik. Şöyle bir daha dans yapalım. Yapalım mı? Yapalım. Ben
Anne.
bay bay.